Aşkım pardon.
Ya bir bırak artık şu telefonu elinden ya.
Ya tamam sevgilim, teyzemler.
Hey!
Yardım etsene lan cüce.
Ellerim dondu.
Ver bana ver. Kardeşim kesene bereket.
Ne kesene bereket, toplayacağım oğlum şimdi paraları.
Aynen.
Leyla, işaretliler acısız.
Ya açlıktan ölüyorum ya.
Soğutmadan götür o zaman. Yeni yıla aç girersek bütün sene aç gezeriz değil mi fıstığım?
Ya sen hiç aç kalır mısın ya?
Ya.
Ben en çok bunları özleyeceğim ha.
Ya Berlin'de dürümcüden bol ne var ya? Esas Kreuzberg'de Alman dükkanı yokmuş neredeyse ha. <laughs>
Bak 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 bak, kardeşimin kaşları X oldu yine. Oğlum açmayın lan şu Berlin muhabbetini.
Ya bırak ya.
Ne yani? Sen şimdi ben gidiyorum diye üzülmüyor musun?
Hayır.
Aa, yalana bak. Hiç bugün vallahi evde neredeyse ağlıyordu ve şu şekildeydi. Aşkım ben seni bir daha ne zaman görebileceğim? Ne zaman görebileceğim ben seni?
Öyle mi dedim lan? Ha? Öyle mi dedim?
Öyle tabii.
Öyle mi dedim?
Ama boğulacağım ama. Öyle dedi. Gerçekten.
Üzülüyor tabii çocuk. Gitmesen de.
Hı. Al sevgilim.
Sağ ol ya.
Oğlum bırakayım babamları. Onlar gitsin ben sizde kalayım.
Başımızla beraber.
Hı. Aşkım. Sen alacak mısın beni?
Alo, tüneldeyim. Duyamıyorum.
Al işte hep böyle kuru kuru gitme.
Cuma mı gidiyorsun Leyla?
Ulan hatırlatmasan olmaz değil mi hıyar?
Pardon.
Önümüzdeki yılbaşı belki de Berlin'de kutlarız. Berlin meydanında. Ya Leyla'nın yanına gideriz belki.
Ha, iyi olur ha. Allah söyletti.
Hı?
Pasaportla vize paralarını denkleştirirsek kutlarız.
Ya hemen limon sık ya, hemen limon sık ya. Bir hayal kurdurmuyorsun insana ha.
Oğlum gitmek istiyorsan parayı buluruz, dert etme.
Önceden ucuz uçak bileti alırız.
Bana bakın. Bu anda sallar beni. Ben kapıdan o bacadan. Uçak tekerleri yerden kestiği anda hop başka birini bulur bu.
İyi tanımışsın beni ha. Bravo valla.
Lan aslında gideceksin, bir iş bulacaksın orada. Kapağı atacaksın oraya. Hayatın kurtulur lan.
Bakıcıyız artık.
Annesini bırakmaz ki bu ya.
<laughs> Herhalde bırakmam. Ya yeter kızım ha. Bütün gece cik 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 amma öttün ha.
Ama sevgilim yılbaşı bugün yani.
Kim o?
Kuzenim.
Oo gençler hadi hadi hadi. Çok az zaman kaldı oğlum hadi.
Kardeşim, mutlu yıllar.
Ya yeter artık, bırak şu telefonu elinden ya.
Ya tamam.
Kime yazıyorsun?
Sevgilim.
Ver bakacağım.
Hayır lütfen.
Ver, kime yazıyorsun?
Ya hayır lütfen bırakır mısın benim telefonumu?
Kime yazıyorsun? Ver şunu be.
Ya bırakır mısın telefonumu?
Bir dur.
Lütfen verir misin telefonumu?
Ya bir dur.
Ya
Kim lan bu? Bu sene Berlin'de bizim yılımızı yaşamaya başlayacağız. Aşkım.
Yaman.
Leyla kim lan bu?
Yaman.
Kim bu?
Yaman ne oluyor?
Leyla kim bu?
Yaman lütfen. Ya lütfen Yaman.
Yaman. Yaman.